Ee, karate ile devam ediyoruz çocuklar. Temel teknikleri de hatırlayalım. Yumruklarımız kapalı olacak. Belimizde ve avuçlar tavana bakacak şekilde pozisyonumuzu aldık. Önce vücudumuzun tam ortasında bir eksen varmış gibi düşünün ve hedefinizle elinizin ulaşacağı nokta da tam karşınızda olacak. Bunu unutmayın. Ee, yavaşça kolumuzu uzatıyoruz karşıya doğru ve son anda dönüş yapıyoruz. Bu sırada şu iki tane çıkıntı rakibe dokunacak olan yerimiz. Eller yer değiştiriyor ve her e, hamlede nefes vermeyi unutmuyorsunuz. Vücut tam karşıya dönük. Omuz frenlemeyi yapacak ve vücudumuzun dönmesini engelleyecek. Vücudumuz tam karşıya bakmalı ve omuzdan frenleme yapmalıyız. Güzel. Şimdi bloğa geçebiliriz. Şemsiye diye e, tabir ettiğimiz, çok sık kullandığımız blok e, çapraz bir şekilde vücudumuzun üst kısmını tamamen koruyacak, savuşturacak bir e, hamleyle yukarı kalkacak ve sonra bilek dönüşüyle başın üzerine çıkacak. Surata gelen bir yumruğu yukarıya doğru savuşturacağız. Bir. Ve bunda vücut yumruğun aksine yan olacak. Tekrar yerine. Eller yer değiştirirken çarpı işareti halinde şu çapraz pozisyonu alıp sonra yer değiştirecek. Bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi biraz daha hızlı ve akıcı yapabiliriz. Güzel. Adımla deneyeceğiz bunu. Hem yumruğu hem e, bloğu adım katarak deneyelim. Eller yine yumruklar belimizde. Sol ayağım öne adım atarken aynı zamanda sol elimde yumruğu uygulayacak. Adım mümkün oldukça uzun olsun. Arka diz gergin, ön diz de mümkün olduğunca kırık. Ayak geri geliyor. El yer değişiyor. Şimdi blokla devam ediyorum. Yine aynı adım. Sadece elim blok alıyor. Yerine, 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 yerine. Güzel. Son çalışmamızda üç adım öne hamle yaparken yumruk atacağız. Geriye gelirken yine üç adım blokla tamamlayacağız. Yumruklar bende. bir, iki, üç. Geriye giderken blok ve vücut yan. iki, üç. Tekrar ileri. bir, iki, üç. Geriye.